Merhaba Mustafa.
Merhaba.
Bu akşam seninle ne yapacağız? Deney yapacağız.
Ne deneyi? Ben deneyi bilmiyorum.
Ama sana anlatmıştım ben ne deney yapacağımızı.
Aa, hatırladım. Adamı dans ettireceğiz bu damlayla.
Evet, çöp adam çizeceğiz tabağa.
Çöp adam mı? Çöp adam ne ki?
Evet, çöp adam çizeceğiz. Ondan sonra onu dans ettireceğiz tabağın içinde.
Vay, çok eğlenceli.
Tamam mı? Çok heyecanlı.
Dans edelim. Bak şöyle dans edecek.
Evet.
Yanlarım var.
Çöp adamı dans ettirmek için önce malzemelerimizi sayacağız değil mi Mustafa?
Evet babacığım.
Ne var malzemelerimizde? Bir tane tahta kalemimiz var.
Dur.
Ondan sonra bir damlalığımız var.
Bir, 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 bir olarak tabak.
Bir de tabağımız var.
İki olarak, iki, iki olarak kalem.
Tahta kalemi.
Üç olarak damla.
Damla. Şimdi bununla bu tabağın içine ne yazacağız?
Evet.
Çöp adam yapacağız.
Evet.
Resim çizeceğiz.
Tamam.
Sonra onu dans ettireceğiz.
Ya.
Tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi çöp adamı çiziyoruz.
Tamam.
Evet Mustafa. Şimdi buraya çöp adam çiziyorum ben. Tamam mı?
Tamam.
Bakalım nasıl olacak. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Tamam.
Şöyle kolları olsun. Ayakları olsun. Şöyle bir çöp adam çizdik.
Ben de size yapabilir miyim?
Şimdi buna hatta şuraya bir tane de küçük çöp adam çizelim. Olur mu?
Olur.
Bu da küçüğü olsun.
Hı, yavrusu var.
Yavrusu mu olsun? Bir tane de küçük çizdik.
Evet.
Tamam. Şimdi buna yavaş yavaş su dökeceğiz.
E bu açamadım, açar mısın?
Tamam, açarım bir saniye.
Bu biberon gibi.
Yavaş yavaş suyu dökebiliriz Mustafa.
İlk önce küçüğünden.
Bak ben bir kere göstereyim mi sana?
Tamam, göster.
Şöyle aldık damlalığı. Yavaşça her yerine damlatacağız.
Tamam, ver. Anladım.
Hadi şuradan gene alalım su.
Aa, ben küçüğünü yapacağım.
Hadi dök bakalım. Evet evet yap yap küçüğünü yap sen de.
Suyunu akıtalım.
Akıtmana gerek yok. Suyu, su dökeceksin zaten. Hadi. Damlat şimdi buraya. Yavaş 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 yavaş. Damlat damlat damlat. Heh. Şimdi böyle yavaş yavaş.
Bardak gibi oldu baba.
Evet oğlum. Çok değişik oluyor. Sen tut onu, ben buradan alayım damlatayım yavaş yavaş, olur mu babacığım? Böyle damlatıyoruz suları. Sonra büyüğüne damlatalım.
Bir de büyüğünü ben yapacaktım.
Bakalım ne olacak. Yaparsın. Sen de yaparsın gene.
Şimdi sıra bende.
Evet, şimdi sıra sende. Hadi damlat bakalım.
Şimdi
Yavaş damlat ama, olur mu?
biz yapalım böyle.
Evet evet evet. Hadi damlat damlat. Seni bekliyor.
Ha.
Çöp adam seni bekliyor Mustafa.
Tamam.
Büyüğüne damlatacaksın.
Ha. Pardon.
Evet. Sıra bende.
<laughs>
Sağ bakayım.
Aha.
Çok farklı bir şey olacak Mustafa şimdi.
Gel. Ben ne zaman dans edecek acaba? Dans edecek.
Şimdi dans edecek. Evet.
Dans mı edecek? Kendi kendine mi?
Evet, evet, evet.
Biz mi oynatacağız?
Biz oynatacağız onları Mustafa.
Ya.
Şimdi biraz bekleyeceğiz. Bakalım.
Ben bir daha da yapasın.
Musti T V. Bir daha dökebilirsin.
Babacığım kafası gitmiş.
Kafası gitti bak. Çok dökmüşsün işte. Değdirme. Değdirme. Evet. Aferin. Mustafa bak şimdi kımıldatacağız onları bak.
Evet. Ama ben kafamda.
Tamam sen kımıldatacaksın. Az önce bir ayarlayalım. Bak gördün mü? Vay adamlarımız dans ediyor. Çöp adamlarımız dans ediyor.
Evet, ama çok heyecanlıyım.
Evet. Hadi sen de dans ettin Mustafa. Çok güzel bak gördün mü?
Dans ediyoruz.
Yavaş yavaş salla. Yavaş. Evet evet evet. Çöp adamlarımız dans ediyor arkadaşlar. Evet biraz daha hızlı sallayabilirsin. Evet bir oraya gidiyor bir buraya gidiyor. Hem küçüğü dans ediyor hem büyüğü dans ediyor. Gördün mü? Çok süper bir deney bu.
Ne yapıyorsun burada kardeş?
Ne yapıyorsun kardeş? Gördün mü? Oo bak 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 kımıldadı kımıldadı. Bayağı kımıldadı Mustafa. Gene kımıldat gene kımıldat. Haydi bakalım kımıldat kımıldat çöp adamlarını. Bak sağ sola yap. Evet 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 evet. Oo gitti gitti gitti. Çöp adamlar dans ediyor arkadaşlar.
Elimi saklar bir kere.
Gördünüz mü? Mustafa ile güzel bir deney yaptık değil mi Mustafa?
Kurumuş.
Musti T V.
Nasıl dans ediyor?
Evet çok güzel. Bak yandan da bakalım şöyle. Gördün mü? Suyla beraber şöyle. Bakayım biraz.
Kardeş ne yapıyorsun?
Kardeş ne yapıyorsun?
Kardeş.
Oo. Kımıldadı kardeş.
Sen bozacaksın bence.
Bozacağız bozacağız bozacağız.
Evet. Üç ayak var.
Hoppa. Bozduk. Bak hep dağıttık onları.
Ha ben de dans.
Vay. <laughs> Dağıt sen dağıt sen de dağıt. Sonuçta dans ettirdik değil mi? Oo, Mustafa. Güzel miydi?
Elime bak.
Bakayım.
Ya.
Boya oldu. Güzel miydi? Bence çok güzeldi.
Bak.
Musti T V. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Bye bye.